Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde İlter, Leyla ve diğerlerinin Füsun'a çalıştığını öğrendi mi? Bige ve Umut sevgili mi oldu? Füsun Leyla'dan intikamını nasıl aldı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. İlter şimdilik Leyla ve diğerlerinin Füsun'a çalıştığını öğrenmedi. Ancak ileriki bölümlerde öğrenecektir. Bige ve Umut hislerini şimdilik birbirlerine açmayacaktır. Ancak onlar da ileriki bölümlerde sevgili olacaktır. Füsun Leyla'dan intikamını alamayacaktır. Çünkü Barış onu tehdit edecektir.